Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber bir e-sporcunun, profesyonel Fortnite oyuncusunun bir günü nasıl geçiyor hep beraber onu izleyeceğiz. Bu oyuncu arkadaşlar faze k1ng. O ufacık burada görmüş olduğunuz çocuk şu an büyümüş ve faze takımına transfer olmuş. Hatırlayanlar vardır. Eskiden ben demiştim ki bu çocukta gelecek var demiştim. Hatta bilmeyenler için arkadaşlar eski kliplerimi izleyelim. Evet, bakalım ne yapacak?
He does not care, people. King wants to jump into your box.
King, evet, yine rushladı, yok etti.
Bust now! Oh, what a beast!
Gördünüz mü abi?
What a beast!
Bu çocuk inanılmaz.
He's not here to...
Abi bu King var ya, yok böyle bir oyuncu ya.
We thought Bugha was one of the best box fighters.
Herkes pusuyor, bu King rushlıyor gençler.
Hold up, it's time to do something. Because King is putting...
Öyle bir oyuncu yani. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar o zamanlardan efsane oynadığını ben keşfetmiştim. İleride iyi yerlere geleceğini düşünüyordum zaten ve faze takımına transfer olmuş. Kendisini tebrik ediyoruz ve diyorum ki bu videoyu beğenen herkes inşallah faze k1ng gibi efsane bir oyuncu olur diyorum. Bir de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni karakterimiz hazine avcısı oluyor. samet parlak nokta com nokta tr'den alabileceksiniz. Yaklaşık bir hafta sonra sitemizde satışta olacak. Takipte kalın, duyuru yapacağım arkadaşlar. Son olarak da içerik mağazasından kostüm alırken yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Evet arkadaşlar, şimdi Brezilya'ya gidiyoruz. Brezilya'da King'in kaldığı evi ziyaret edeceğiz hep beraber. Bakalım içeride neler var. Yani neler var derken bilgisayar var falan ama yani bunların evleri bildiğiniz gibi çok lüks oluyor ve içinde çoğu şey oluyor. O yüzden hep beraber görmüş olacağız. E-sporcular bir gününü nasıl geçiriyor profesyonel oyuncular. Saat on arkadaşlar, dokuz elli dokuz ve King gördüğünüz gibi yatak odasında yatıyor. Ama bak şey fark ettim, yatağa çift kişilik. Neden acaba? Bak orada bu kıyafetler falan var. Üstünü çıkartmış. Bak ince detayları kaçırmıyoruz arkadaşlar. Bunları kaçırmayın. Evet, uyumuş numarası yapıyor şu an King. Ama çok iyi yapıyor ya. Bak gerçekten uyanmış olabilir mi? Acaba oraya gizlice kamera mı koydular? Sabah uyandığında bu doğal olsun diye. Olabilir bak. Olabilir, olabilir. Evet, geliyor arkadaşlar. Direkt uyanır uyanmaz dişlerini fırçalıyor. Önce dişler. Evet, çık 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 çık. Evet, sonra bilgisayarını açıyor. Oradan hep reklamları da aldık. Evet, bilgisayar reklamı G dört M dört güzel. Ama yemek ye kanka, yemek yemeden bilgisayarı mı açıyorsun ya? Arkadaşlar sizler yemek yiyip mi açıyorsunuz kahvaltıdan sonra, kahvaltıdan önce mi? Ben abi müzik hızlı mı? Bana mı öyle geldi? Şimdi önce ben de bilgisayarı açayım sana kahvaltı.
Está viendo el nuevo desafío de faze.
<laughs>
Tenés que hacer un día en la vida.
Evet. Ne diyor abi, kankasıyla beraber bir şeyler yiyor. Arkadaşlar bu yabancılar kahvaltıları hep böyle bir mısır gevreği ve bu tarz şeylerle yapıyor.
Sí.
Ne bileyim, bende hiç böyle bir alışkanlık yok. Ben yumurtamı yerim sabah.
Ah, sí, yo lo mismo, así que hay que hacerlo.
Yumurta yerim yani genelde. Yanında yulaf mulaf.
¿Qué?
Şimdi spora başladım arkadaşlar. Yulaf her zaman yemiyorum da sporda şu an yulaf yiyorum. otuz günlük challenge da gelecek, vücut değişimi. otuz günde bakalım vücudum gelişecek mi? Hep beraber göreceğiz. Uzun süredir spora gitmiyordum ben. İki gün önce başladık challenge'a. Bakalım neler olacak otuz günde.
Dü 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 dü. Evet. Evde kuaförü var. Kendine özel. King'in. Arkadaşlar bu video için özel yapıldı bence. <laughs> Sanmıyorum her gün böyle tıraş olacağını. Evde birinin saçını keseceğini. Bir de profesyonel kesti yani. Baksana şu tarz yaptı. Şekil çizik mizik attı. Sonra evet, ne yapıyor King? Bilgisayara oturuyor arkadaşlar.
Hola, King, ¿qué onda?
Çift ekranı var.
Te hablaba para seguir en Instagram, cuando se suben nuevos highlights, cuando se suben nuevos videos.
Biliyorsunuz yayıncılar çift ekran kullanır. Evet, biriyle konuşuyor şu an.
Nada, hermanito, eso, cuídate.
Kolye molye takmış King. Çocuk yakışıklı ya. Küçük müçük ama bu büyüyünce bayağı yakışıklı olur.
¿Cómo va?
Şu anda yakışıklı da.
Pasaste la nota que hicimos para nuestro programa de M T V. Che, te mando un abrazo grande y gracias por la onda.
Dalga için teşekkürler diyor.
En nuestra entrevista gamer tenemos un verdadero lujo.
Evet, bir video. Bunun herhalde bir röportaj yapmışlar.
Está Thiago Lab, más conocido como King, que la sigue rompiendo en todo el mundo y ahora lo está haciendo en Brasil.
O videoyu bir kontrol ediyor. Brezilya'da falan fistan. Ve sonra Twitter'a giriyor arkadaşlar. Twitter'a çok bakıyor. Profesyonel Twitch'te yayınlar, YouTube'da videolar izliyor bak. Arkadaşlar e-sporcu da olsanız video izleyeceksiniz kendinizi geliştirmek için, yeni şeyleri öğrenmek için. Ve faze King yazıyor orada. FaZe'e transfer olmuş. Helal olsun diyoruz. Mongrel'le aynı takımdalar şu an.
¿Cómo va a ser un día en la vida de los que participan?
Ve saat on ikide
Tipo, qué sé yo, tenés su día de YouTube, un día tuyo.
bir yemek daha yiyorlar. Öğle yemeğini yiyorlar galiba arkadaşlar. Yumurta yiyorlar bak. Burada on ikide yumurta yiyorlar.
Sí, me levanto.
Devam ediyoruz. Dışarıda diyor kar mı yağıyor? Kar yağmıyor oğlum. Bu çeviri yanlış çeviriyor herhalde.
Y sí.
Kıyafetsiz yürüyüşe çık diyor. What?
Claro. Salir a caminar.
Ne diyorsunuz oğlum? Bir buçuk arkadaşlar. Saat geldi bir buçuğa. Dışarıda yağmur ya. Ha, yağmur, karla karışık yağmur yağıyor herhalde. Bir kar göremedim ben pek ama neyse. <laughs> Evet, bilgisayar oturdu. Solda kola var. Arkadaşlar kola çok içiyor. Ben onu fark ettim. Evet, artı dokuz eşyasını taktı, kolluğunu. Basketbolcular gibi. He, onu neden takıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kolu masaya sürekli değiyor ya. Böyle böyle sağ sol yapıyor. Kolunun altı herhalde yara olmasın diye. Çünkü sağ koluna bakın, sürekli sağ sol yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Evet, saat beş oldu. Bir buçukta oturmuştu. Bakalım kaç saat oynayacak arkadaşlar. Saat yedi oldu. Bir buçukta oturmuş, yani beş buçuk saat geçmiş. Saat dokuz buçuk oldu. Bir buçuk saat. Bir buçukta başlamıştı. Beynim yandı arkadaşlar. Ya sekiz saat falan oynadı.
Escuchame, Gori, sale un fulbito o algo y vos patea al arco o algo.
Siz oynamayın arkadaşlar bu kadar.
No te cuelgues, te veo ahí.
Bak bu adam e-sporcu, parasını buradan kazanıyor. Ona göre yani. O yüzden böyle. Aa, benim ayakkabının aynısı. Allah. Göstereyim mi arkadaşlar? Bende de var aynı ayakkabı ama benimki diş, dişli böyle altı. Instagram'dan takip edenler bilir zaten. Instagram Samet Parlak kırk dört arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın.
Mirá, te vas a un arco a arco, no vas a tener chance.
Oo, futbol oynuyorlar. Arkadaşlar Instagram'dan takip edenler benim futbolumu da bilir. Fena oynarım yani. Hikayelerde var futbol kliplerim. Bak ayağı var.
Vamos a apostar cien reales para comida hoy a la noche y quien la emboca primero en el aro le paga el travesaño.
Bak adamın top sektirişinden anlarsın arkadaşlar. Top hakim olup olmadığını.
Vos podés elegir.
King'in ayağı yatkın. Futbola yatkın. Bak yatkın, ayakları güzel.
Ama basket atamadı ayağıyla. Zordur arkadaşlar ayakla basket. Hop. Aga be, yakında. Hop. Bak bundan hiçbir şey olmaz. Bu yanındaki arkadaşına hiçbir şey olmaz. Çok çalışması lazım aslında, olur da. Ya bayağı geride şu an o. Ama King'in ayağında bir şeyler var yani. O hissediliyor. King futbolcu olsaydın oğlum, bırak espor falan diyormuş. <laughs> Aha attı. Ama orada bir kamera oyunu var arkadaşlar. Bak kamera burayı çekiyor, sonra orayı çekiyor. Yani sanki böyle biri eliyle atmış olabilir. <laughs> Evet, on bir oldu arkadaşlar ve makarna yiyorlar akşam. Abi bir şey soracağım. on ikide yediler öğle yemeğini. on ikiden on bire kadar on bir saat yemek yemiyor mu bu çocuklar? Aç mı bırakıyorsunuz? FaZe takımı. Bence arada yemişlerdir bir öğün daha. Onu göstermedi. Ha üstüne bir şey döküyor. Pudra mı döktü? Ne döktü makarnanın üstüne? Evet yine kola içiyorlar arkadaşlar. Ya kola içmeyin arkadaşlar. Ne gerek var? Kola zararlı ya. Güzel bir şey değil. Benim hoşuma gitmiyor benim. Su içiyorum ben. Tık tık tık. FaZe King yazıyor orada. Vay. Masanın ortasında bile FaZe King yazıyor. Şu an fark ettim. Arkadaşlar bu arada buradan da ilk defa açıklıyorum. FaZe'i Maze'i bırakın. G B P açılıyoruz arkadaşlar. Fortnite kostümlerimiz zaten var şu an. samet parlak nokta com nokta tr'de G B P özel formalarda çıkartacağım. Özel koleksiyon çıkartacağım. Yeni. Göreceksiniz, efsane şeyler olacak. Ha, yerinizi alın şimdiden. Harçlığınızı kenara koyun arkadaşlar. Böyle günde beş lira on lira koyun. Bir hafta biriktirin yeter zaten. Anladın mı? Evet akşam oldu. Telefonda böyle takılıyor biraz. on biri geçti saat arkadaşlar. Yani uyku saati, fazla geç kalmamak lazım. Ben de bir on iki gibi uyuyorum. Sizlere de tavsiyem çok geç yatmayın. İyi değil yani. Derslerinizi yapın. Hop uyuyun. Abi bu ne? Hayır hayır hayır, çeviriye bak ya. Ve FaZe King'in bir günlük hayatına baktık arkadaşlar. E-sporcu görüyorsun. Ne yaptı? Sabah kalktı. Normal insanlar gibi yemeğini yedi. Bilgisayarını oynadı. Sporunu yaptı. Akşam yine yedi yemeğini, yattı. Klasik bir hayatı var. Tabi bilgisayar oynamaktan vakit kalmıyor diğer şeylere. Siz siz olun, az oynayın bilgisayarı. Diğer şeylere de, aktivitelere de katılın diyorum. Ve daha fazla bu tarz video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Buradan kanalıma abone olmayı, buradan da diğer videomu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.